Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Nuri Hoca ya da yeni adıyla Kör Nuri Hoca, İfrit ve Şehnaz'a öfke dolu olsa da hocalık işlerine devam ediyordu. Tek gözlü olması yavaşlattığından eskisi kadar çok para gelmiyordu. Geceleri oturuyor, kitaplarında tek tek İfrit ve Şehnaz için intikam büyüleri arıyordu. Şehnaz insan olduğundan işi kolaydı ama İfrit öyle değildi. Cürezar Nuri'nin intikam hırsını bastırmaya çalışsa da başarılı olamıyordu. Berzah'ta hadimlikten ayrılmak için çareler arasa da evli de oldukları için çare bulamıyordu. Zavallı Cinnia sonunda kaderine razı olmuş, sadece Nuri'nin talimatlarını uyguluyordu. Nuri önce Şehnaz'ı ele aldı. Onun resmi, tırnağı falan yoktu. Ama künyeleri hala altın sandığındaydı. Kötü büyülerin yapıldığı gün ve saati bekledi sabırla. Sonra bir gece her şeyi hazırlayarak başladı işe. Sarı saman kağıda bir kadın silüeti çizdi. Bu Şehnaz'ın resminin yerine geçecekti. Sonra eşya olarak künyeyi aldı. Yeşil bir banyo sabunu üzerine teker teker okuya okuya iğneler batırdı. Resimin de gözlerine ve ağzına iğnelerle delikler açtı. Kağıtlara kanla semboller çizdi. Otlar yaktı. Bir şeyler bağladı. Kemikler kırdı. Sonunda sabah ezanı okunmadan evden çıktı. Yakındaki köy mezarlığına gidip bir şeyler gömdü. O gömerken etrafta kara kara gölgeler cirit atıyor, aralarında fısıldaşıyorlardı. Nuri Hoca okuya okuya ıssız yoldaki kuyunun başına gitti ve yine okuyarak sabunu kuyuya attı. Başına bir iş gelmeden eve gitmek istiyordu.
Yıllardır okuduğundan hafızdı zaten. Bildiği tüm sureleri okuyor, tek gözüyle karanlıkta cübbesini savura savura hızlı hızlı ilerliyordu. Evden içeri sağ salim girdiğinde şükretti. Ardından sabah ezanı okunmaya başladı. Evde onu bekleyen Cürezar abdest alıp namaza durdu. Nuri de ardından kıldı namazını. Cürezar her şeyin farkında olduğu için namazdan sonra Nuri'nin karşısına dikildi. "Durmayacaksın değil mi?" dedi korkarak. Nuri gecenin verdiği gerginlik, yorgunluk ve uykusuzlukla perişan haldeydi zaten. Cürezar'a öfkeyle bağırdı. "Ne durması? Ne diyorsun sen? Bak gözüme, artık yok. Onların yüzünden işini yapamayan yarım bir adam oldum. Tabii senin umrunda değil. Ben bu gözün intikamını almadan rahat uyku uyuyamayacağım. Sen de eşek gibi bana yardım etmeye, karılık etmeye devam edeceksin," dedi. Cürezar çok şaşırmadı. Bu beklediği bir tavır ve beklediği bir cevaptı. Sustu. Kenarda duran rahlenin başına geçip Kur'an okumaya başladı. Nuri Hoca içeri geçip yatarken "Bugün müşteri alma," dedi yine sertçe. Ertesi gün Nuri ve Cürezar aynı rutinde işlerine devam ettiler. Bu arada 15-20 gün geçti. Şehnaz, Mehmet'le mutlu mesut bir hayat sürüyordu. Bir eli yağda, bir eli baldaydı resmen. Amacına ulaşmıştı. Mutluydu. Maddi durumları iyi olduğu için bebeğin yatılı bir bakıcısı olduğundan onunla da ilgilenmiyordu. Tüm gününü alışveriş merkezleri, spor salonu, kuaförde geçiriyordu. Bakıcı az maaş farkıyla yemek de yapıyordu. Yani her şey güllük gülistanlıktı. Ta ki o güne kadar. Şehnaz o sabah biraz yorgun ve halsiz uyandı. Sabahlığıyla güç bela mutfağa geçerek aperatif bir şeyler hazırladı. Mehmet'i uyandırıp onunla birlikte keyifsizce kahvaltı etti. Onu işe uğurladıktan sonra halsizliğinin uykusuzluktan olduğunu düşünse de duş almak iyi gelir belki diyerek duşa girdi. Çıktığında hala halsizdi ama bu kez de hava almalıyım belki diye düşündü. Bir saate yakın süslendi, giyindi, parfümünü sıktı ve kendini lüks arabasıyla en yakın alışveriş merkezine attı. Yürüyen merdivenlerde çıkarken halsizliği iyice artmıştı. Dizleri titriyordu. Mağazalara girip çıkıp amaçsız alışveriş etti. Gerekli gereksiz alıyordu. Artık yavaş yavaş bulanık da görmeye başlamıştı. Yalpalıyordu. İnsanlar onu alkollü sandılar önce. Dik dik baktılar. Elinde karton poşetlerle zikzak çizen Şehnaz birden yere yığıldığında önce herkes afalladı. Sonra ambulans, doktor diye bağırışmalar başladı. O sırada alışveriş merkezinde olan bir doktor ambulans gelene kadar ilk müdahaleyi yapsa da Şehnaz'ın bilinci gitmişti. Ambulansla en yakın özel hastaneye kaldırılırken cep telefonundan aşkım diye kayıtlı olan eşi Mehmet arandı. Çok kısa sürede Mehmet de hastaneye gelmişti. Şehnaz direkt yoğun bakıma alındı. Film, tomografi, röntgen, her şeye bakıldı. Doktorlar aynı Arzu'da olduğu gibi herhangi bir rahatsızlık ya da sıkıntı bulamadık Mehmet Bey dediler. Bu söz Mehmet'e direkt Arzu'nun ölümünü hatırlattı. İkinci eşini de böyle kaybedemezdi. Delirdi birden. Hastane koridorlarında bağıra çağıra Şehnaz'ı alıp daha iyi bir hastaneye götürdü. Diğer hastanede yapılan her şey burada da tekrar edildi. Saatlerce sonuç bekledi Mehmet. Hastaneden ayrılmadı. Ama bu sonucu değiştirmedi. Bu hastanede de bir hastalık ya da anormallik bulunamamıştı. Gergin bekleyiş başladı sonra. Mehmet, ailesi ve kayınvalideleri tam 56 saat hastane koltuklarında beklediler. 56 saatin sonunda Şehnaz'ın bilincinin yerine geldiği müjdesi verildi aileye. Hepsi çok sevindi. Bir kişi dedi doktor. Sadece eşi girip 2-3 dakika görsün. Hastayı yormayalım. Razıydılar buna. Mehmet'e önlük, bone ve galoş giydirilerek Şehnaz'ın yanına soktular. Gözyaşları içinde karısının elini tutan Mehmet Şehnaz'ın bu kadar kısa zamanda nasıl çöktüğüne hayretle bakıyordu. Genç kadın vücudundaki tüm kan çekilmiş gibi gri renkte öylece yatıyordu. "Geldim aşkım," dedi usulca. Gözleri açık olan Şehnaz tavana bakıyordu. Mehmet'in "Geldim, buradayım, canım" demesine hiçbir tepki vermiyordu. Doktor Mehmet'i dışarı çağırarak kötü haberi verdi sonra. "Mehmet Bey, siz istediğiniz kadar konuşun. Destek olun tabii eşinize. Sizi duyuyor. Ancak nedenini bilmediğimiz bir şekilde Şehnaz Hanım'ın iki gözü de görmüyor ve dilinde çok büyük bir morarma ile şişlik oluşmuş. Bu yüzden cevap veremiyor. Zaten o da farkında ve şoka girmemesi için ilaç veriyoruz," dedi. Mehmet duyduklarıyla yakındaki koltuğa kendini zor attı. Tüm aile bireyleri doktorun başına toplanırken doktor hemşireye Mehmet'e vurulması gereken iğneyi söyledi. Sonra aynı açıklamaları aileye de yapınca kimisi baygınlık geçirdi. Kimisi duvara dayanarak yere çöktü. Aynı Arzu'da olduğu gibi yaklaşık 40 gün süren azap dolu hastane günleri sonunda Şehnaz da öldü. Mehmet artık her şeyden ümidini kesmiş, ruh gibi ortada geziniyordu. Cenazeyi kaldırdılar. Aynı şekilde olan bu ikinci ölüm herkesi darmadağın etmişti. Kör Nuri bakımlarına, işlerine devam ederken içten içe değişik şeyler de düşünüyordu. Belki Şehnaz'ın çevresinden biri gelir, düzgün bir para verirse büyüyü bozarım diyordu. Oysa ki aileden hiç kimse Şehnaz'ın yediği halttan haberdar değildi. Bir tek Asiye biliyordu. O da korkudan sustu. Şehnaz'ın sırrını kimseye söylemedi. Şehnaz'ın ölümünden birkaç gün sonra Kör Nuri yine kötü rüyalar görmeye, yine geceleri dövülmeye başladı. Ama bu seferkiler daha korkunç, daha acı vericiydi. Cürezar başlarına geleceği anlamış, sürekli gözyaşı döküyor, sürekli ağlıyordu. Nuriye daha ilimli bir hocaya gitmelerini teklif etti. Kör Nuri gerçekten korkmuş olacak ki kabul etti. Cürezar hoca araştırmak için berzaha geçti. Oradaki cinler dünyadaki iyi ya da kötü tüm hocaları bilirlerdi. Kör Nuri korku içinde Cürezar'ın dönmesini bekliyordu. Kur'an okumak istese de korkudan dili dönmüyordu. Tekrar tekrar denedi. Olmuyordu. Dili ağzının içine sığmıyordu sanki. Koşarak aynanın karşısına geçti. Ağzını açıp baktığında aklını oynatacaktı. Gerçekten dili büyümüş, şişmiş, bu yüzden okumasına izin vermiyordu. Aklımdan okuyayım, dedi. Aklı karıştı sonra. Yıllardır sular seller gibi okuduğu duaları, ayetleri aklından da geçiremiyordu artık. Sonum geldi, diye düşündü. Tam bunu düşündüğünde odada ilkinde olduğu gibi fırtına koptu. Her şey devrildi. Kör Nuri koltuğa çakılmış, bu fırtınaya karşı koymaya çalışıyor, elleriyle yüzünü kapatıyordu. Derken fırtına dindi. Kör Nuri artık koltukta kıpırdayamıyordu. Gözlerini açtığında aynı korkunç ifriti karşısında gördü. Bu kez tek gözüyle ağlıyordu. İfrit adımlarıyla evi sallaya sallaya yaklaştı yine. Nuri'nin dibine kadar gelip yüzüne eğildi. Tek gözüne bakarak, gördüğüm kadarıyla verdiğim hatıra akıllanmana yetmemiş Kör Nuri. Demek daha iyi bir hatıra lazım, diyerek kahkaha attı. Kör Nuri Cürezar'ı düşündü. Niye gelmiyordu şimdi? Belki gelirse bir şansı olabilirdi. Belki ikisi ağlar sızlar, İfrit'i ikna ederdi. Ama Cürezar gelmiyordu. İfrit yine tırnaklarıyla Kör Nuri'nin canını yakarken konuşmaya devam etti. Senin gibiler iflah olmaz, bilirim ben. O yüzden seninle çok uğraşmayacağım. Şehnaz'a yaptığın sabun büyüsüyle beni yine sen davet ettin.
Bu kez büyüyü yaptığın elini kolunla bir alacağım ki bir daha böyle işlere kalkışma. Kör Nuri tek gözünü büyüterek kafasıyla hayır demeye çalışsa da İfrit kararlıydı. Cübbesinin içinden simsiyah bir hançer çıkardı. Sonra Nuri'nin sağ kolunu omuzundan usul usul testereyle dal keser gibi kesti. Kör Nuri bu işlemin ortasında acıdan bayıldı. Her taraf kan revan oldu. İfrit bıçağı cübbesine sokunca elinin ortasına üfleyerek orada bir alev topu oluşturdu. Kan fışkıran omuza bastırdı o alevle ve yarayı dağladı. Kör Nuri'nin sağ kolunu kemire kemire yürürken "Ölmeyeceksin pis çamur," dedi gülerek. Yarayı ölmesin diye dağlamıştı. İfrit gezindiği yerlerde kara kara izler bırakarak Nuri'nin kolunu iştahla yiyerek gözden kayboldu. Cürezar Berzah'tan hocayı bulduğu haberiyle geldiğinde artık çok geç olduğunu gördü. Kocasının artık sağ kolu da yoktu. Her taraf kan içinde ve ilkindeki gibi darmadağındı. Yine Berzah'tan şifacı cin getirdi. Cin kopan kolun yerine baktığında gereken yapılmış dedi. Sadece ağrısına iyi gelsin diye şu otu kaynat ve azar azar içir diyerek bir tutam ot bıraktı. Cürezar bu defa daha az ağladı. Olayı görmediğinden mi, kocasına kızgınlığından mı 3-5 damla gözyaşı akıtıp sustu sonra. Yine ortalığı topladı, temizledi. Otu kaynatarak kocasının ayılmasını bekledi. Kör Nuri ayıldı. Bu kez o da ağlamadı, konuşmadı. Karısı Cürezar ne verirse yedi. Kaynattığı otun suyunu içti. 3 gün sonra iyice kendine geldiğinde Cürezar'a dönerek "Hocalığı bırakıyorum," dedi. "Müşteri kabul etme. Eğer istersen sen de gidebilirsin. Özgürsün," dedi.
Cürezar Nuri'ye çok kızgın olsa da onun nikahlı karısıydı. Yıllardır birliktelerdi. Şimdi tek gözle, tek kolla kendine bakamazdı. Bu da benim imtihanımmış diyerek gitmeyeceğim. Sen yeter ki artık rahat dur dedi. Kör Nuri Cürezar'a baktı. İşte bu yüzden git diyorum. Bu son işim. Gözümü ve kolumu alan o ifritle hesaplaşacağım. Belki öleceğim. Bunu görmeni istemem. Ne olur hakkını helal et, dedi. Cürezar konuşup kocasını ikna etmek istese de işe yaramayacağını biliyordu. O yüzden sustu. Tüm vefakarlığı ile tekrar etti. Seni bu halde bırakıp gitmeyeceğim. Kör Nuri utanarak yere baktı. Sonra Cürezar'dan onu yıkamasını istedi. Güzelce yıkandı. Evin bir odasına çekilip kara kaplı bir kitaptan ifrit davetini açtı. Günlerce sabahlara kadar ifrit davet etti. Nihayet 13. gece yine kara, boynuzlu ve kanatlı bir ifrit davete icabet etti. Daha Nuri'yi görür görmez gülüp dalga geçmeye başladı. Tek gözlü, tek kollu bir Ademoğlunun benimle ne işi olabilir ki? Baştan diyeyim, göz takamam, kol çıkaramam, dedi. Kör Nuri tüm sabrıyla sustu, öfkelenmedi. Sonra İfrit'e tüm olan biteni anlattı. Hiçbir şey saklamadı. Sonunda İfrit'e niyetini söyledi. Bana bunu yapan İfrit'i öldürürsen eğer, işte bu sandıktaki tüm altınlar senin olur. Dahasını istersen tek evimi bırakır, kalan mallarımı satıp onları da altın yaparım. Yeter ki o ifritin canını al, dedi. İfrit düşündü, taşındı, altınlara baktı. Malını satarsan bu kadar daha altın eder mi? Diye sordu. Kör Nuri heyecanla cevapladı. Fazlası bile eder, merak etme, dedi. İfrit kanatlarını hafif çırptı. Sonra kıpkırmızı gözlerini Nuri'ye dikerek tüm altını hazırla. O ifriti burada senin gözünün önünde öldüreceğim. Bir hafta müsaaden var, diyerek gitti. Cürezar göreceklerinden korktuğu için dışarıda bekliyordu.
Ama tüm konuşulanları duydu. Kör Nuri hemen tüm mallarını satışa çıkardı. Oturduğu ev hariç diğer evler, tarlalar hepsi uygun fiyat olunca satılıp gitti. Yerine tüm parayla altın aldığında tam 7. gündü. O gece oturup bekledi. İfrit tam da söz verdiği gibi geldi. Koca bir sandık altını eline aldığında gözleri iyice parladı. Sandığı kucağına alarak Kör Nuri'ye döndü. "Şimdi beni bekle," dedi. Gözden kayboldu. Yaklaşık 5 dakika sonra Kör Nuri'nin gözünü ve kolunu alan İfrit kanatları kesilmiş halde odada belirdi. Ardından Nuri'nin anlaştığı İfrit. Kör Nuri'nin tek gözü daha önce hiç böyle güzel bir şey görmemişti. İfrit sözünü tutmuş, Nuri'nin gözü önünde diğer İfrit'i parçalarına ayırmıştı. O da aynı Nuri gibi çığlık bile atamamıştı. Kör Nuri rahatladı. Artık gözü ve kolunun intikamını almanın rahatlığı dolmuştu içine. Sonra İfrit'e "Anlaşmaya uydun. İntikamımı aldın. Ben doydum. Ödememi yaptım. Gidebilirsin," dedi. İfrit kahkaha attı. "Sen kim köpeksin ki bana git ya da kal diyeceksin. O ifriti parçalamak sadece eğlenceydi benim için. Şimdi biraz da seninle eğleneceğim," diyerek kolunu Nuri'ye doğru uzattı. Kör Nuri yine kilitlendi. Nefes almak dışında hiçbir şey yapamamaya başladı. Yine pişman olsa da faydası yoktu artık. İfrit yaklaştı. Kör Nuri'nin tüm vücuduna iyice baktı ve "Sana torpil geçeceğim. Tek olan bir şeyini almayacağım. Bacakların iki tane, biri olmasa da olur," diyerek tek hamlede Nuri'nin sağ bacağını dizden kırarak kopardı. "Diğer ifrit gibi ölmemelisin," diyerek dağladı. Nuri'nin bacağı elinde giderken ona döndü ve "Ölmemelisin. Çünkü sen yaptıklarından ders almamışsın. Ama belki diğer Adem oğullarına ibret olursun," diyerek gitti. Nuri yine acıdan bayıldı. Cürezar odaya girdiğinde artık gerçekten yarım kalmış kocasına üzülerek baktı. Bu kez ortalık dağınık değildi.
Kanlıydı sadece. Onu temizledi. Nuri'nin ayılmasını bekledi. Ondan sonra ömrü boyunca hiç konuşmadan Nuri'ye ölene kadar baktı. Nuri de Cürezar da bu olanlar hakkında tek bir kelime etmeseler de son gelen ifrit olanları tüm cinlere fısıldadı. Cinler de insanlara. Kör Nuri'nin hikayesi böylece bilinip duyulmuş oldu. Kör Nuri 2009 yılında öldüğünde Cürezar da kendi alemine geçti. Ondan sonra hiçbir insana hadimlik yapmadı. Allah cümlemizi şerli varlıklardan ve kötü insanlardan korusun inşallah. Amin.